Merhaba arkadaşlar, ben çağan Konukçu. Bugün sizlere Habbo profil resmi, yani Facebook, YouTube gibi yerlerde kişisel hesabınızın profil resmi yapmayı göstereceğim. Öncelikle internete giriyorsunuz ve buraya Habboloji yazıyorsunuz. Resmi fan site. Şuna giriyorsunuz. Buradan karakter oluşturucu yazıyorsunuz. Şöyle arıyorsunuz. Ve karakter oluşturucu 2. Şu en baştakine giriyorsunuz. İşte buraya Habbo'nuzun adını yazıyorsunuz. Benimki mesela Dragonarka XX. XX. Ben bunu işte sonra şuradan farklı kaydet deyip masa üstüne atıyorsunuz. Ben şurada attım gördüğünüz gibi. Sonra bir tane paint açıyorsunuz ve bunu kopyalıyorsunuz. Evet, tamam. Şimdi buradan bunu açtığımızda şöyle bunu seç var. Dikdörtgen seçim diyorum. Daha sonra şu komple seçiyorum. Bir dakika, geri alayım eğer. Yanlış yaptım. Şuradan seçten suratını alıyorum şu bu kadar. Sonra şuradan da şunu alıp artık silebilirsiniz. İhtiyacımız yok. Şimdi şunu yeniden alıyorum. Büyütüyorum. Bakın ne kadar ayrıntılı. Piksel. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok iyi. Şimdi şunu bir dakika alayım yeniden. Böyle şunu alayım. Şöyle. Şu boyutu yapıyorsunuz. Böyle. Hatta biraz daha büyüteyim. Tamam, böyle iyi. Arka plan yapacağız şimdi. Hangi rengi istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ve şöyle bir dakika, fırçayı seçeyim. Tamam, şimdi oldu. Şöyle fırçanın boyutunu şu en kalını yapıyorsunuz. Ve işte şöyle şu karelerin ardından boyayacağız.
Şöyle. Hayır arkadaşlar, tabii ki böyle değil. Şaka yaptım. Böyle pikselin arka planını böyle yapılmaz. Aman, yanlış fırçayı seçtim. Bir dakika, hiç uğraşmayacağım. Şunu seçeyim. Kopyalayayım. Sileyim şuradan. Ve arka plan yapayım. Bakayım. Şuradan yapabilirim. Evet, tamam. Şu ayrıntı yapabiliriz. Nasıl yapabilirsiniz? Ayrıntıyı şöyle. Bir dakika. İşte buna ayrıntıyı şöyle yapabilirsiniz. Buradan şunu seçtiğinizde, fırçalardan da bunu seçtiğinizde işte şöyle, bir dakika, pardon, kırmızı olduğu için gözükmüyor. Tamam, işte ayrıntı nasıl ayrıntı şöyle mesela. Buradan itibaren kafasını koyacaksınız diyelim. İşte böyle buraya piksel arka plan. Yani işte siz onu yaparsınız da şimdi uğraşmayacağım video yani neyse uğraşmayacağım işte. Şimdi şuraya da yapıştırayım. Şöyle. Tamam. Sonra serbest seçimden şöyle alıyorum buraya. Atıyorum. Bir dakika, pardon. Şuraya.
Şöyle koydum ve beyaz, bir dakika, yine yanlış yaptım. Şöyle koydum. Sonra yeniden arka planı yaptıktan sonra bunu şöyle alıyorum. Böyle koyuyorum sonra buraya ve şöyle arka planı kırmızı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Böyle küçülteceğim. Evet, böyle çerçeve yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu ve buraya kanal adını ekleyeceksiniz diyelim. Boyunu önerdiğim benim şöyle 20. Önerdiğim 20. Mesela evet şöyle işte buradan rengini seçiyorsunuz. Evet, o sonra buradan bunu şöyle, bir dakika, en baştan yapayım. Bir dakika, niye olmuyor? Bir de buradan kalın bir şey seçelim. Daha güzel olur. Buradan rengini seçelim. Bir dakika. Neden böyle oldu ki?
Tamam. Şöyle yaptım. Bunu biraz aşağı alacağım. Şunu bakalım bir. Küçülteceğim. Küçülteceğim. Birazcık daha küçülteceğim. Tamam. Sonra buradan tamam. Şimdi buraya yaptık. Kaydettik. Ama burada bir sorun var. Anlamışsınızdır. Şöyle yaptık ya. İşte bura gördüğünüz gibi nasıl desem işte şu çerçevenin dışında kırmızı bir alan var. İşte onu sileceğiz. Onun için de şuradan özelliklerden mi olacaktı? Birlikte açtan Paint seçeceğim. Sonra buradan çoğunuz tahmin etmiştim ne yapacağımı. Şu çerçeveden itibaren bunu alacağım. Kopyalayacağım. Sonra şuradan yeni bir paint açacağım. Sonra buraya yapıştıracağım. Bunun boyutunda. Bir dakika. Tamam. Bunun şurada boyutunu nereden yapacağız? Ha, tamam böyle. Tam böyle alacağız. Sonra da kaydedeceğiz. Çıkacağız. Şunu silebiliriz artık.
Bunu da buraya taşıyacağım ne olur olmaz diye. Bakalım bir. Evet. Güzel bence. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca bir şey daha göstereceğim. Şimdi burada nasıl desem işte böyle zoom yapıp şey de yapabilirsiniz. Neydi? Ha işte böyle de profil resmi yapabilirsiniz kendinize yakınlaştırıp. Yani o size kalmış. İsterseniz yapabilirsiniz. Tamam, bir de size hazır videodayken bir şey göstermiş olayım. Şöyle. Şimdi mesela bir tane Habbo videonuz var. Üstüne Habbo müziği eklemek istiyorsunuz. Şimdi buradan bir tane Habbo şarkısı seçiyorsunuz. İstediğiniz tane. Mesela bu. Bla bla bla. İşte seçtik, şarkıyı açtık. Buradan bunu işte kopyalıyorsunuz ve buradan MP4 dönüştürücü yazıyorsunuz. Ya da MP3 yapalım. Gerek yok. Şuna girelim işte YouTube mp3.org.tr ve buraya linkimizi yapıştıralım. Videoyu dönüştür diyelim. Ve download diyelim. Şöyle. Ve bunu indirdi.
Neyse işte benim güncellemem gerekiyor da. İşte siz de olur. Yani. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve bu arada şu profil resmini nasıl yaptığımı da anlatacağım. Bu videoda size bazı alanlarda profil resmi yapmayı gösteriyorum işte. Öyle. Neyse işte yine bir tane şey açalım. Paint açalım. Sonra niye aynı oldu? Tamam. Sonra buradan skin vardır işte. O skin'i indirdik ya. Mesela şimdi mesela şu Minecraft skin yazdığımızda ya işte hangi skin'i isterseniz hangisini, yani budur budur falan. Yani mesela kendiniz de yapabilirsiniz. Benim önerdiğim şu Skincraft. İşte bayağı çıkıyor. İşte oradan kendiniz yapabilirsiniz. Kendiniz özel. İşte ondan sonra şöyle Minecraft skins diye arattığımızda böyle işte istediğiniz siteden şu bir tane skin seçin işte. Mesela şu. Atıyorum bu. Girdiğinizde ne olursa olsun download vardır. İşte tıkladığınızda böyle indirin. Masa üstüne atın. Daha sonra işte ben attım şunu gördüğünüz gibi. Buraya da koydum. Düşündüğünüzden daha kolay. Şöyle seç dediğimde suratını seçiyorum. Kopyaladım.
Buradan çıktım. Kaydetme dedim. Girdim. Sonra buraya yapıştırdım. Şöyle işte. Buradan da çıkar zaten. Şöyle işte. O çıkar böyle. Şöyle. Sonra YouTube'a girersiniz. Ben size mesela en baştan anlatmak istiyorum. Anlamayan olmuştur belki diye. İşte istediğiniz skin sitesinden işte öyle girin. Dediğim gibi. Beğendiğiniz skin'i seçin. Bakayım. Şu Thor'u ben beğendim mesela. İşte bunun ana renklerini isterseniz değiştirebilirsiniz. Şimdi mesela bu benim tabletteki skinim. İşte popüler skinler var. Buradan ben download dedim. Bir dakika, ne olarak indirdi bu ya? İşte böyle skin. Zoom yaptım. Zoom zoom zoom. Zoom zoom. Zoom. Tamam. Şuradan seç dedim. Seçtim kafayı. Kopyaladım. Kaydetme dedim. Umurumda değil bu.
İşte buradan girdim. Ya da başka. Dur, ben o Paint'i niye sildim? Şöyle şöyle girdim. Sonra yapıştırdım da şu anda bayağı küçük. Hakikaten ben yeni tipimi böyle yapacağım ya. Çok beğendim bu tipi. Tamam. Bakayım. Tamam işte. Şurada boyut küçülteceğim. Ne oluyor? Delirdi. Şuradan seçeceğim. Bir dakika ya. Tamam işte böyle skin'i yaptık. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Sanırım YouTube'a yüklediğim en uzun video bu. 24 dakika olmuş. Evet. Gerçekten yüklediğim en uzun video bu. Evet. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.